Evet, artık Amasra'ya veda vakti. Geceleyin arabada geçtikten sonra, geceyi arabada geçirdikten sonra 2 saatlik bir uykuyla bu tertemiz hava, su sesi, dalga sesi sürekli kıyıları vuruyor. Ve bunun arka tarafında da böyle bir koy var. Yani dünyanın göz bebeği demiş Fatih Sultan Mehmet. Amasra için Çeşmi Cihan, cihanın göz bebeği anlamında. Evet, karşıda tabi burada hep gördüğün şu eski evler dahi pansiyon ve pansiyon olarak da çok pahalı değil. Geceli 300-400 lira civarında buralarda konaklamak mümkün. Evet, Fatih Sultan Mehmet Han'ın da şu karşı tepede, evet şu tepede ilk gördüğü yer burası. Amasra ilk gördüğü yer. İşte orada o meşhur sözü söylüyor. Lala lala burası dünyanın göz bebeği mi ola? Burası Çeşmi Cihan mı ola diyor yani. Hayran kalıyor ve gerçekten biz de çok beğendik Amasra'yı. Hayran hayran artık Amasra'ya son bir video, veda vaktidir.